Şöyle sorular var mesela. Biraz önce bir arkadaşımız yazmıştı. Tek başına intibak çözüm olur mu yoksa seyyanen zam artı intibak mı olmalı? İntibak hesaplaması nasıl yapılıyor? İşte güncelleme diyorsunuz ama intibak bugünkü değere göre nasıl günceller maaşları? Bir oranı var mı? Gibi böyle arka arkaya birkaç soru gördüm Özgür Bey.
Şimdi şöyle, Türkiye'de emekli aylıklarının güncellenmesi, yani intibak yapılması gerekiyor. Bir şeyin fiyatını güncelleme, ücreti güncelleme. Güncelleme de bunların oranlarıyla hesaplama sistemiyle beraber prim gün, sigortalık süresi, yaşa göre, bakın bu daha önce yapıldı. Yani Amerika'yı biz gidip yeniden keşfetmeyeceğiz.
Evet.
Zaten AK Parti 2011 yılında bir intibak yasası çıkardı. Aynı yasayı emekli olan tüm vatandaşlara yasanın çıktığı tarihte uygulaması gerekiyor.
Hmm.
Yani şöyle bir şey dememesi gerekiyor. İşte 2020'ye kadar emekli olanlara intibak. 2022'ye kadar emekli olanlara intibak değil. Yasanın çıktığı tarihe kadar, yani o tarihe kadar emekli olmuş herkesi ilgilendirmesi lazım bakın ilk başta. Bir tarih koymadan. Sonrasında da bunların çarpanları var. Çarpanlarla beraber yatırılan primler, mesela en alt asgari ücret ve en üst tavan 7,5 kat. Bu rakamlara göre, bu rakamları alıp prim gün sayısına göre, yaşa göre, sigortalılık süresine göre o kişinin işte asgari ücretle mi, asgari ücretin 2 katı mı, 4 katı mı, 5 katı mı, 7 katı mı, 7,5 katı mı, ne kadar rakamla primler yatırıldıysa o yatırılan prime göre, güne göre, yaşa göre, sigortalılık süresine göre bir çarpım oluşturulacak. O çarpımla beraber diyelim ki bir kişi en alt asgari ücretle çalışmış ve prim gün sayısı o kişinin 9000 gün. Her bir güne etkisi çarpılacak. Bu sefer de 5000 güne ayrı, 7000 güne ayrı, 7500'e ayrı, 9000'e ayrı, 10.000'e ayrı, 12.000 güne ayrı. Herkesin o çarpan sonucunda yatırdığı prime göre çarpan sonucunda çıkan rakam otomatik olarak yansıtılacak. Yani bunun matematik çok kolay bir şeydir.
Hmm.
Bu hesaplamaları yapmak çok kolay. Yani şu benim bu söylediğimi artık böyle 12-13 yaşlarında böyle bilgisayarı, program yapmayı seven böyle genç bir çocuk bile yapabilir. Yani 11-12 yaşındaki birisi bile yapabilir. Rakamları verin. Onları yani bunlar artık çok kolay. Yani siz bunu sistemlere yaptırıyorsunuz. Türkiye'de de bilişimde de çok iyi bilişimciler var. Bu işi bilen kişilerle bilişimciler zaten Sosyal Güvenlik Kurumu sistemi var. Mesela emekli aylığınızı nasıl alıyorsunuz? Orada bir sistem size emekli aylığı bağlanıyor. O sistemin aynısından sadece dediğim gibi bir günün değeri ama asgari ücrete göre asgari ücretin bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, beş katı, altı katı, yedi katı, 7,5 kata göre bir günün değeri çarpı kaç gününüz varsa.
Evet, o zaman da bu adalet sağlanmış olur diyorsunuz. Yani maaş adaleti sağlanmış olur. Emekliler de rahat bir nefes alacak, ayakta durabilecek maaşlara gelir mi?
Şimdi emekli aylıklarını böyle arttırıp da diğer taraftan da enflasyonla mücadele edilebilirse şayet, gerçek anlamda da enflasyon bundan sonra 6 ayda bir enflasyon farkı da gerçekten ne enflasyon çıkıyorsa aynı enflasyon farkını da verirseniz insanlar tabii ki rahat nefes alır. Niye rahat nefes almasın ki? Yani şöyle bir şey olursa, ben 1000 lirayla pazara gidip ihtiyaçlarımı gideriyorsam, yine 1000 lirayla gidip yine gerçek ihtiyaçlarımı giderebileceksem, sonra benim gelirim 1500 liraya çıktığında 1500 liraya ürünlerin fiyatı da artmış, 1500 lira olduğunda ben yine aynı şeyleri alıyorum ama benim gelirim de fiyatlara göre aynı oranda artmışsa ben aynı şeyleri alabiliyorum anlamına gelir.
Stabil duruma gelirsiniz yani.
Stabil duruma gelir. Ama zaten enflasyon, önemli olan enflasyonun düşmesi.
Anladım. Yani
Zaten ya Şebnem Hanım, hep beraber enflasyon düşsün diye mücadele etmiyor muyuz aslında?
Evet, tabii.
Millet şu anda isyan mı ediyor? Eline taş alıyor, gidip sağa sola mı atıyor? Cumhurbaşkanı sarayını mı basıyor? Millet kavga mı çıkartıyor?
Yok.
Yok, herkes Türkiye'de biat ediyor insanlar.
Evet, bekliyorlar.
En küçük gelirine şükrediyor. Ya böyle bir toplum nereden bulacaklar?
Doğru söylüyorsunuz. <chuckles> Doğru vallahi. Hatta ve hatta şeyi mesela bildikleri hâlde, hani, bu, hükümetin parayı harcama tercihlerinin arasında emekliler yok. Para harcanmıyor mu? Harcanıyor elbette ki.
Şimdi bakın, bu oran parasal olarak, parasal değer olarak konuşursak hep hata yaparız.
Hâlde. Hımm.
Gayri safi yurt içi hasılamız nedir? Gayri safi yurt içi hasılaya oranla emeklilere toplam verilen parayla oransal olarak yüzde kaç veriliyordu? Şimdi yüzde kaç alıyor emekliler payını?
Kaç?
Emek gelirden ne kadar pay alıyor? Bunun aynı oranlarda devam ederse, yani gayri safi yurt içi hasılaya göre tam onun bir hesabı yok ama bende şu hesap var.
Evet, kaç Özgür Bey?
Gayri safi hemen size de söyleyeyim.
Tabii.
Hemen söyleyeceğim şimdi. Şöyle bir
Milli gelirden payı ne kadar düşmüş emeklinin, onu merak ettim.
hemen şimdi söyleyeceğim size. Mesela şöyle açtım. Bu arada ben de gözlüksüz göremiyorum.
A! İnanmıyorum. Hayırlı olsun Özgür Bey. <chuckles> Aramıza hoş geldiniz. <chuckles>
Evet. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütçe transferlerinden bakarsak, bakın 2008 yılında gayri safi yurt içi hasılaya oranla bütçeden Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktarılan oran 3.49. Mesela 2009 yılında 5.23 gayri safi yurt içi hasılaya oranla.
%5.23'lerden en son 2023 yılında 3.23. Hatta 2022'de de 2.59.
Vay be.
Bakın bu oran dediğimizde gayri safi yurt içi hasılaya göre söylüyoruz ya. Gayri safi yurt içi o büyük parada %1, %0.5, %3, 0.3 bunlar büyük paralar, aktarılmayan paylar. Bu paylar aktarılmazsa şayet bütçeden buraya aktarmazsanız başka yere aktaracaksınız.
Evet.
Yani cebinizde sizin 100 lira para varsa yolda giderken tercih sizin. İsterseniz 100 lirayla gidin. 100 lirayla da bir şey gelmiyor da. Bir çay için. Çay da içemiyorsunuz. Kahve için diyeceğim de kahve içemezsiniz. Çay için.
Kahve içemezsiniz.
Tercih sizin. Ama bir şey yapmazsanız o parayla başka bir şey yapıyorsunuz. Bütçede de aynı şekilde tercihler yapılıyor. Ya buraya verilmiyorsa başka yere veriliyor bu para. Yani devletin kasasında bir paranın kaldığı yok.
Evet. Anlıyorum. Yani sonuçta olan vatandaşı olmaya devam ediyor ve edecek. Peki, bu arada bir anket açmıştık bayram ikramiyeleriyle ilgili. Ankette de dedik ki bayram ikramiyeleri artacak mı sizce? %53 evet, %47 hayır. Hayır diyenlerin oranı da oldukça yüksek. Bayram ikramiyelerinin artmayacağına yönelik açıkçası düşünceler de var. Bayağı da 1000 kişinin üzerinde oy kullanmış. %53 evet gelecek, %47 hayır gelecek. Her geçen gün umutsuzlaşmaya devam ediyoruz aslında her konuda. Bu anketlerde bunu gösteriyor bize gibi gözüküyor. Peki, dilerseniz bir iki böyle soru vardı. Onları cevaplayalım. Sonra yavaş yavaş toparlayalım Özgür Bey.
Tabii ki.
Hemen böyle bir iki arkadaşımızın sorularını ekrana getireceğim. Şuradan başlayayım. Şimdi.